Soğuk. Kış geri geldi. Dallar yeşerdi. Ağaçlar çiçek açtı. Ama kar yağdı. Dün akşam kar yağdı. Oh. Köyüm köyüm, güzel köyüm. Ben de kış havası geçiriyorum köyümde. Böyle. Sayın takipçilerim. Oh, şimdi arkadaşımdan geliyorum. Eve gidiyorum. Soba çatacağım. Yani kovamı çatacağım. Sonra oh, vallahi gözlerimden yaş geldi. Harika bir ortam. İyi ama çok ayaz. Bilmiyorum görünüyor mu gözümdeki yaşlar. Oh. Mersin, Antalya, Muğla tarafları. Bu da meşhur ısırganlar. Çok faydalı bunlar. O taraflarda kar yoktur. Şu anda sıcaktır. Biz burada donuyoruz. Eksi on on beş derece. Sayın takipçilerim. Ah. Brrr, dondum. Dondum. Buzlara bakın. Vay. Temiz olsaydı. Temiz mi acaba? Eskiden bunları çatıdan koparır yerdik. Vallahi temiz. Buz yedi miydi? Şey olmazmış, gribe yakalanmazmışsın. Eskiden öyle derlerdi. Vallahi. Oh. Neyse. Tekrar da başka videoda görüşmek üzere. Bayağı bir kar yağmış. Oh. Soğuk. Aha, duman da gelmemiş. Oh. Ah, bayağı soğuk. Ay, suyu açayım da donmasın ya. Orada hiç aklıma gelmedi vallahi. Oh sayın takipçilerim. Ben burada kışı geçiriyorum. Millet Uludağ'a gider, tatil yapar. Ben de köyüme geldim. Burada tatil yapıyorum. Ah, tekrar dediğim gibi görüşmek üzere. Huzurlu akşamlar.